Klasiğim var.
Spike down B.
Esat yapıyor.
Sana soru sormam bile, gene kafam güzel döndüğüm eve. Eskiden giy İspanyol paça, düştü bütün ceplere gene. Kafa kıyak çık yükseklere, sağlam adamsın kuvvet bele.
Sana geliyor.
İstersen tekrar dene, neden düştünüz çaptan çanta? Valentino Valentino, valla kafa milyon kafa milyon. Çevre yılanlar dolu piton, keyfim gıcır gıcır rap cillo. Sende gloss var benim belde glock. Attığım Instagram'dan blok. Hatunum sarı sanki Tuborg, kurtulmanın da hiçbir yolu yok.
Bıçak geliyor.
Nice oğlum Padu, vur amına koyayım. Nice lan.
Organize baba yaptı şov bebek, valla bunda bir kolpa yok. İşler yolunda nokta com evet çok kral hareket onda on. Oğlum bize yetişemezsin, babalar masalarda verdi poz. İşler yolunda nokta com evet çok kral hareket onda on. Organize baba yaptı şov bebek, valla bunda bir kolpa yok. İşler yolunda nokta com evet çok kral hareket onda on. Oğlum bize yetişemezsin, babalar masalarda verdi poz. Dedim, dedim sana gördük gibi, o yüzden tavrım hep buz gibi. Ordu gibiyim ama vallahi tekim. Geçtim önünden yaptım şekil. Laf sallarsınız internetten, babalar durmaz harbi tekler. Artık anlamıyorum aşktan meşten. Cebimde bir iki beşler. Organize babam bizi pavyona götür. Keyfimiz yerinde çok şükür. Bütün geçmişin üstüne tükür. Yüzümü sadece deriler görür. Yaparım herhalde otuzda düğün. Aldım aldım Mercedes büyük. Alacağım Maserati sonra Ferrari. Gideceğim tüm piçlere gülüp. İşler yolunda nokta com evet çok kral hareket onda on. Organize baba yaptı şov bebek, vallahi Yok.
Ananı satayım, long var.
İşler yolunda nokta com evet çok kral hareket onda on. Oğlum bize yetişemezsin, babalar masalarda verdi poz. İşler yolunda nokta com evet çok kral hareket onda on. Organize baba yaptı şov bebek, vallahi bunda bir kolpa yok. İşler yolunda nokta com evet çok kral hareket onda on. Oğlum bize yetişemezsin, babalar masalarda verdi poz.
Filmax kendine çek.